Merhaba hanımefendiler, beyefendiler. Şok Marketi yirmi üç Eylül çarşamba günü hangi ürünler geliyor? Bu çarşamba şokta neler var? Ben Ahmet Şentürk. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Alpina Inox aspiratör geliyor. yüz on lira. Ben rakamları yuvarlıyorum arkadaşlar. Ayakkabılık var. yüz kırk liraya. yetmiş santim otuz üç santim. Yüksekliği de seksen altı santim. Kaç tane rafı var? dört tane rafı var. iki tane kapısı var. Kapağı var. Ayakkabının bir de kapalı halini görelim arkadaşlar. yüz kırk lira. Devam ediyoruz. Katlanır masa geliyor. yetmişe yüz beş santim. Üzerinde mermer deseni var. Siyahı da var, beyazı da var. Fiyatı seksen lira. Çok amaçlı askı tutucu. Evet arkadaşlar, fırçaları, çekbasları, çekçekleri astığımız askı tutucular yedi lira. Nilson lamba anahtarı, topraklı priz, iki yıl garantili altı lira. A B S kabin boy valiz, küçük boy valiz doksan lira. A B S orta boy valiz yüz lira. A B S büyük boy valiz de yüz on lira arkadaşlar. Merdiven var. üç artı bir basamaklı, maksimum yüz yirmi beş kilogram taşıyabiliyor. seksen beş santimetreye kadar yükselebiliyor. iki yıl garantili, fiyatı altmış beş lira. Kalekim'den bir boya profesyonel tavan boyası on kilogramlık kutusuyla kırk beş lira. Kalekim'den bir boya silikonlu mat iç cephe boyası beyaz renkli yedi buçuk litre altmış beş lira. Akay renginde yedi buçuk litre olanı da altmış beş lira. Bir de arkadaşlar cappuccino renkli var. Çok satıyor bu. yedi buçuk litresi altmış beş lira. Su bazlı parlak konfort boya sıfır virgül yetmiş beş litre kırk beş lira. Profesyonel sil astar üç buçuk kilogram yirmi lira. Plastik saplı kestirme fırçası iki numara üç buçuk lira. Plastik saplı kestirme fırçası iki buçuk numara dört lira. üç numaralık fırça da dört buçuk lira arkadaşlar. Plastik saplı rulo on santimetre küçük rulo üç buçuk lira. Bir de bunun büyüğü var, yirmi santimetre rulo yedi lira. Kalekim'den silikon mastik iki yüz seksen mililitre on üç lira. Yine Kalekim'den akrilik mastik iki yüz seksen mililitresi on lira. Bunlar için silikon tabancası geliyor arkadaşlar altı liraya. Kalekim'den ders temizleyici yarım litre otuz lira. Ve o çocuklar için lisanslı oyuncak kutusu geliyor. Hot Wheels'li, Barbie'li yirmi lira. Go Kiddy uzay köpük tabancası yirmi lira. Go Kiddy asa köpük beş lira.
Ve dördü bir arada puzzle'lar. Bir pakette dört tane puzzle var arkadaşlar. Unicorn'lar var. Teknolojik olanlar var. Fiyatı on üç lira. Go Kiddy yarış pisti elli lira. İlk kartlarım serisi çocuklar için arkadaşlar. Sayılar, kelimeler, hayvanlar, harfler, renkler, şekiller için fiyatı beş lira. Makyaj malzemeleri de gelmiş arkadaşlar. Monamor neon fosforlu ojeler altı ayrı rengi var, yedi lira. Ekka aydınlatıcı palet on beş lira. Organix maske çeşitleri üç ayrı çeşidi var arkadaşlar, on lira. Green World Spray kolonya iki yüz elli mililitre yedi lira. Signal White Now diş macunu yetmiş beş mililitre yüzde yirmi beş indirimli on iki lira. Gliss'ten şampuan çeşitleri de indirimli arkadaşlar, yüzde yirmi beş indirimli on üç lira. Kotex Ultra Hijyenik Petler on beş lira. Gündüz gece yirmi altı tane, yirmi, on sekiz tane. Fiyatı on beş lira. Kotex Aktif Pet gene on beş lira. Teno marka on ikili kağıt havlu on sekiz lira. Mintax hepsi bir arada yüz tablet. Bulaşık tableti arkadaşlar otuz lira. Piril marka klasik limon dört kilogramlık şişesinde on sekiz lira. Cif sprey ultra hız bir litrelik şişelerde sprey olarak on iki lira. İşte bu ürünlerin hepsi yirmi üç Eylül çarşamba günü şok marketlerde arkadaşlar. Hepinize hayırlı, sağlıklı günler diliyorum.